Abla. Gelebildin nihayet. Ne yaptın? Konuştun mu Esat'la? Yarın konuşacağım. Önce sana söylemek istedim. Neyi? Ne oldu? Başardım abla ben. Gittim konuştum o doktorla. Ne yaptın? Beni mi anlattın? Hı? Ablam beni böyle böyle rezil etti dedim mi? Yok hayır öyle bir şey demedim. Ne anlattın o zaman? Harika hayatından mı bahsettin? Hayır. Harika bir hayatım yok. Ama olabilir. Çünkü... Çünkü çok iyi geldim bana biliyor musun? Yani o doktor o kadar iyi davrandı ki bana. Sanki, sanki böyle... Tam tarif edemiyorum abla çünkü ben hiç yaşamadım daha önce öyle bir duyguyu. Nasıl bir duyguymuş o? İşte sanki böyle... Hmm. İlk defa, hayatımda ilk defa, avazım çıktığı kadar bağırmama, feryat etmeme gerek kalmadan biri beni duymuş da. Ha. Ablan çünkü seni hiç duymuyor değil mi Gülben? Ha? Kılını kıpırdatmıyor. Senin için kendini rezil etmeyi göze almıyor. Sen neden sevinmedin şimdi benim için? Yo sevindim. Sevindim çok sevindim kardeşim. Aferin. Ne güzel bak anlamış seni. Artık anneciğin madem öyle zahmet olmazsa bir güzel buraya gelir çişli şarşaflarında o yıkar. Neden böyle diyorsun abla? İyi geldi diyorum. Niye kötü olmamı istiyorsun? İstemiyorum. Ben hiçbir şey istemiyorum Gülben. Tamam mı? Ben artık hiçbir şey istemiyorum. Ben kimseye yaranamamaktan artık sıkıldım zaten. Bıktım. Seni affediyorum abla. Ne? Bir daha de bakayım. Ne dedin sen? Affediyorum. Şu an bana yaşattığın şey içinde. Dün beni korumaya çalışıp beceremediğin o an içinde. Sizin gibi yapmamayı seçiyorum. Senle annem gibi kin kusmayacağım ben. Öfkeme teslim olmayacağım. Sizin gibi olmayacağım ben. O yüzden seni